Muhabbet kuşumuz öldü. Arkasında uçuşan tüyleriyle mavi bir sonbahar bırakarak. Biliyorsun ölüm mavi boş bir kafestir kimi zaman. Acıyı hangi dile tercüme etsek şimdi yalan olur Polyanna. Uyumadığım gecelerin sabahında göz altlarımdan mor çocuklar doğardı. Mor çocuklarıma ninni söylerdi sabah ezanları. Fırtınada ters çevrilen şemsiyelere benzerdi duaya açılan avuçlarım. Avuçlarıma kar yağardı, kimi zaman tipi. Kaç kere avuçlarımda mahsur kaldım. Birkaç kış geçti Polyanna, ben hep mahzun kaldım. Kocaman bir kardan adam yaptı içime bir çocuk şair. Tuhaf şarkılar mırıldanarak. Şiirime kenar süsü olsam ben, bir kenar süsünün gülü olsam ben, sarı deftere tuttuğum bir günlük, aşk olsam ben. Sonra yazları Yaseminlerle sarmaş dolaş bir balkonum oldu. Balkon Yaseminlerle sevişirdi. Yaseminler Yaseminlerle sevişirdi. Rüya Hülya ile sevişirdi. Ben o beyaz ve güzel kokan çadırın altında geceyle sevişirdim. Bir davet gibi otururdum balkonda. Beyaz bir örtü gibi sarardım acılarımı başıma. Ben sevgilisi çile olan bir gelindim Polyanna. Gel derdim, gel. Kim olursan ol, yine gel.